Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, sizleri Allah'ın selamıyla, rahmet ve bereketiyle selamlıyorum. Resmi gördünüz. Mescid-İ Nebevi, Yeşil Kubbe karşınızda. Bugünkü bu videomda Yeşil Kubbe'de, Mescid-i Nebevi'nin duvarlarında, kapılarında birkaç tane levha okuyup, resimleri gösterip, videoyu toparlayıp bitirip bırakacağım. Umarım faydalı bilgiler veririm. Gayet akıcı bir şekilde anlatmaya devam edeceğim. Şimdi bu ilk resimde Mescid-i Nebevi'nin üstündeki alem şekillerine dikkat etmenizi istiyorum. Şu gördüğünüz minareler, bu minareler 80'li yıllarda Alman mühendisler ve teknolojisiyle yapıldı. Dolayısıyla bugünkü bu Suud yönetiminin koyduğu bir oraya bir şekil, aleme benzeyen. Bu ise şu gördüğünüz Osmanlı döneminde yapılan güzel bir mescid, alem deriz biz buna. Mescid-i Nebevi'nin, yani Peygamber Mescidi'nin, Peygamberimizin, değerli kardeşlerim, Peygamberimiz bunun altında ravzası burada yatmaktadır. Kabri, mezarı, Ravza-i Şerifi, kabri şerifi buradadır. Bazı kardeşlerimiz, bazı insanlar ne yazık ki soramıyor. Kabe'nin içinde Peygamberimiz olduğunu zanneden insanlar oluyor. Onun için bunlara çekinmeden değinmemiz lazım. Tabii bu yeşile çok aşırı boyanmış olduğu için şurada biraz estetiğinde sıkıntılar olmuş. Çok aşırı boyanmış. Burada hava alma pencereleri var. Güvercinler girmesin diye bunları telle kapatmışlar. Efendim işte değişik vesilelerle bu şekilde böyle üst üste kurşun tabii bu boyanmış. Burada bir havalandırma yeri vardır. Efendim işte Peygamberimiz kızmış da bura açılmış gibi şeyler söylerler. Bilmiyoruz mahiyetini. Yani hava almak istemiş. Bura kendiliğinden açılmış gibi havalandırma yeri var burada. Evet, şimdi Mescid-i Nebevi ile ilgili görsellerimize devam edeceğiz. Şimdi bu Babu Selam. Babu Selam Peygamberimizin kabrini, mescidini selamlama için gideriz biliyorsunuz. Mescid-i Nebevi'yi ziyaret ederiz, Medine'yi ziyaret ederiz. Orada birkaç vakit, birkaç rekat namaz kılarız. Kabe'de tavaf ederiz. Tabii ki namazımızı da kılarız ama Mescid-i Nebevi'de de namaz kılmamız istenir Peygamberimiz Efendimiz tarafından. Bu bir ayet-i kerimedir Kur'an-ı Kerim'de. Üdhuluha, günümüz şartlarında çok sönük yazmışlar bunu.
Üdhuluha biselamin aminin. Bu seçtiğimiz resimde çok isteyerek bunu seçtim çünkü böyle seçmiş bugünkü yönetim. Resmi bu kalitede olmasını istemiş. Girişin böyle şeyden, sanattan, estetikten uzak bir şekilde. Tabii ki şu ahşap yapılarda güzel ama Babüsselam burada bir avzesi var. Peygamberimizin bu da böyle bazı şeyler hac ve umreciler Cebrail giriyor, buradan melekler giriyor falan derler. Bu şeydir yani bir balkon. Evet, şimdi buradan böyle devam ediyoruz Mescid-i Nebevi'nin görsellerine. Şimdi kardeşlerim bu yeşil halıyı görünce Türkiye'den hacca gidenler, umreye gidenler bu alanı çok severler. Cennet bahçesi derler buraya. Çünkü bu peygamberimizin bir hadisine dayanmaktadır. Şimdi o hadis-i şerifi de Mescid-i Nebevi'nin duvarında yazılı şekilde gelecek resimler arasında. Bu sütunlar, bunların her birisinin bir ismi vardır. Bu sütunlar, gördüğünüz bu sütunlar Peygamberimiz döneminde olduğu ifade edilen o günkü ahşap direkler ve daha sonra bugün böyle mermer süslemelerle bu hale getirilmiş. Bunlar saf altın buralar. Böyle bir mescit. Bu mescidin yani bugünkü büyük proje olarak genişlemesine kadar gelen Osmanlı Selçuklu dönemlerinde, önceki dönemlerdeki bir cami gibi, Anadolu'daki bir cami gibi mihrabı var, minberi var, müezzinliği var. Eski hali, eski şekli. Dolayısıyla ilk haline ne diyoruz? Biz cennet bahçesi. Cennet bahçesine giremediyseniz haccınız kabul olmaz falan diyorlar. Hac Mekke'de kabul oluyor. Medine'de Peygamberimizi ziyaret ediyoruz. Bu da genişlemiş, yeni yapılan mescidin içerisinden bir kare. Şimdi aziz kardeşlerim bu gördüğümüz resim, şu resim bugünkü Mescid-i Nebevi'nin genişleme alanı içerisinde kalıyor. Eski mescidin genişlemeden önce, proje genişletilmeden önce şu minare yok tabii o zaman. Daha küçük minareler var. O minarede başka resimler de vardır. Bütün bunlar hep işleyeceğiz. Mescidin arka tarafı, kuzey tarafı. Kuzey tarafında duvarda bir yazı var. O yazıyı sizlerle okumaya çalışacağız. Yaklaştırınca da çok net değil. Salatun fi mescidi hâdâ. Buyuruyor ki Peygamberimiz, benim mescidimde bir vakit namaz, yani bir salat, bir namaz, bir dua, bir niyaz, Yani aftal elfe salatin sival mesacit, işte diğer mescitlerden başka mescitler belki var yok o gün işte Şam'dır, Küfe'dir, Basra'dır, Bağdat'tır gibi İslam merkezleri de yavaş yavaş gelişiyor ama daha çok Peygamber Efendimiz'in vefatından sonra gelişiyor. Mescid-i Haram'dan sonra en değerli mescit budur diyor. Burada 1000 derece sevap vardır diyor. Bu da sevabın çokluğunu göstermek için buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Burada Gal Resulullah diyor. Zannediyorum bunun daha net bir resmi gelecek. Şimdi minberi, mihrabı gördük. Bu Osmanlılar zamanında geliştirilmiş olan ve o zamanki üzerinde namaz kıldırılan mihrap. Şimdi bu mihrabı kullanmıyorlar. Burada görüyorsunuz. Ma beyne minberi ve beyti, ma beyne beyti ve minberi ravdatun min riyadil cennet. Bu çok meşhur hadis-i şerifi. Yani herkesçe bilinen, çok bilinen hadis-i şerifi söylüyor. Bu hadis-i şerifi daha büyük levhasının gelmesini bekliyorum. Ne yazık ki biz buraya böyle koca bir bu güzelim ortama bir klimayı asmışız buraya. Daha büyük kameralar, mamaralar da var. Bu tarihi güzelliklerin canına okuyor bu teknolojik imkanlar. Bu da minber. Yani aynı Nur Osmaniye'nin minberine benziyor. İşte Anadolu'daki Osmanlı'nın son dönem yaptığı camilerin minberlerine benziyor. Peygamberimizin kullandığı minber değil tabii ki bu. Bu Osmanlı döneminde yapılmış. Aynı yerine yapılmış bir minber, mermer. Şimdi bahsettiğimiz hadis-i şerifin büyük yazılmış şeklini burada görüyoruz. Mabeyne beyti, evim arasında ve minberi, minberim işte hutbe okuduğu minberle evim arası diyor. Yan tarafta bugünkü Ravza-i Mutahhara'nın yanında o da var Peygamber Efendimizin biliyorsunuz. Bu ikisi arasında diyor, benim evimle minberim arası ravratun min riyadıl cennet. Bu diyor bunlar cennet bahçelerinden bir bahçedir. Burada bir ağaç yok, burada bir bahçe yok, burada bir su yok. Yani tasavvur ettiğimiz cennet bu değil. Peki nasıl oluyor o zaman? Bu sıcaktan terimizi siliyoruz. Şimdi bu nasıl oluyor? Çünkü bu eviyle minberi arasında Peygamberimizin vakti geçiyor. Burada namaz kılıyor, burada Rabbine niyaz ediyor, burada ümmetine bir şeyler öğretiyor. Bilal Habeşi burada ezan okuyor. Erihna ya Bilal diyor. Dolayısıyla Peygamberimiz için burası bir cennet bahçesi. Ruhunun dinlendiği yer, manevi bir cennet bahçesi. Böyle buyuruyor, cennet bahçesidir diyor. Ben burada cenneti kazanırsınız demek istiyor. Bu hadis çok geniş anlamlar ifade ediyor. Evet.
Bu da müezzinlik. Mescid-i Nebevi'nin içindeki müezzinlik. Bugün onun içinde klimalar, efendim her türlü ikramlar, buzdolapları, neler neler yok. Ve bu mermerler yeni yapılmış. Buraya iliştirilmiş. Buraya yakışmıyor zaten. Ama böyle kaba bir şekilde yapmışlar. Bu da müezzinlik, Mescid-i Nebevi'nin müezzinlerin müezzinlik yaptığı yer. Bu gördüğümüz alan, şu yapılar Osmanlı yapısı olduğu anlaşılıyor. Bu yazılar tabii Osmanlı dönemi yazıları. Mescid-i Nebevi'de Peygamber Efendimizin kabrini, Ravza-i Mutahhara'yı selamlamaya giderken sağ tarafımıza düşüyor. İnsanlar burada namaz kılıyorlar. Bu şeyde halılarda görüyorsunuz. Boş bir alanda, boş bir zamanda çekilmiş. Burada da Fetih Suresinin uzun uzun yazıldığını görüyorsunuz. Fetih Suresinin ayetlerini görüyorsunuz. Rukka'an sücceden yebtagûne fadlan minallah ve rıdvâne simâhum fî vucûhim letedhulunnel mescidil harâme İnşallah ve aminin diyor. Muhammed Resulullah diyor. Bu şekilde Ruhama beynehum teram rükkan. Bu bazı ayetlerin, Allah Teala'nın değişik isimlerinin, Peygamber Efendimiz'e ilgili bazı nidaların, zaten burada sallallahu aleyhi ve sellem yazıyor. Bunlar da Peygamberimizin hadislerinden kırpmalar, böyle güzel sözlerle bu alanları süslüyorlar. Çünkü bunu bir bütün halinde işlememiz lazım. Kesik kesik olduğu için onun ayrıntısına girmek istemiyorum. Şimdi geldik Peygamber Efendimizin Ravzasına. Şimdi bizim insanımız Anadolu'dan geliyor. Burada 3 tane kabir var kardeşlerim. Şu Peygamber Efendimizin kabri, bu Ebu Bekir'in kabri, bu da Ömer bin Hattab, Hazreti Ömer'in, Ömer İbn-i Hattab, Ebu Bekir'in Sıddık, huna Esselamu ala diyor işte burada Ebu Bekir'e selam ver, huna Ömer'e selam. Burada huna Esselamu ala Nebi ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulüne selam ver diyor. Zaten arada bir bölme var böyle. Burada tek olduğu için bunu da büyük yapmışlar. Buradan içteki odayı gözlemleyebiliyoruz. Buralardan da. Yani bunun dibinde değil zaten. İçeride daha beşgen şeklinde bir oda var. Niye beşgen derseniz insanlar tavaf etmeye başlamışlar belli bir dönemde. O dönemin yönetimi, halifesi de beşgen yaptırmış ki Kabe gibi tavaf etme bidat ve alışkanlığa düşmesinler diye. Daha sonradan bu korumalar yapılmış. Tabii ki içerisine de girilebiliyor. Esas şimdi geldik tam Ravza'yı. Bu sütunların her birisinin bir isimleri vardır kardeşlerim. Mesela işte bu Vefud sütunudur. Bunların hikayeleri, isimleri var. Bunlar da bir video konusudur. Burada Hucurat Suresinin ayeti kerimesi buraya yazılmış. Ravza'nın üst tarafına. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. La terfa'u asvatakum. Seslerinizi yükseltmeyin.
Asvatakum fevka savtin nebi. Peygambere sesini duyurmak için peygamberin yanında, nebinin yanında bağırmayın, çağırmayın. Bedevi Araplar ya da dışarıdan Müslüman olmak için gelenler peygamberimizin dışarı çıkması için bağırırlardı. Yani nezaket şey bilmezlerdi ki doğaldı onların bilmemesi. Allah Teala peygamberin huzurunda peygamberden daha yüksek sesle sesinizi yükseltmeyin. Ve la teceru bil kavli kecehri bazıkum bazın. Siz kendi aralarınızda birbirinize bağırdığınız gibi peygamberin yanında da birbirinize bağırmayın, peygambere de bağırmayın. En tahbata amalukum. Yapacağınız iyi şeyler kötü olur. Boşa gider yani bir hedefinize ulaşamazsınız entum la teşurun. Farkına varmadan peygamberi üzersiniz, kırarsınız. Yüksek sesli bir yerde konuşma, yüksek sesli ithamlar, yüksek sesli tartışmaların da iyi olmayacağını buradan görebilir. Bu ayetin tabi tefsiriyle ilgili çok anlamlar, manalar, buradan nasihatler çıkarabiliriz kardeşlerim. Buraya geldiğimizde zaten burada peygambere salat selam getir diyor. Bunun önünde bizim hacılarımız, umreci kardeşlerimiz dualar ederler. Bir takım hareketler yaparlar, dokunmaya çalışırlar. Oradaki görevliler, polisler izin vermez buna. Doğrusu nedir burada derseniz, burada ne yapmak gerekiyor? Çünkü siz burada bekleyince arkadakiler de bekliyor. Burada bir tıkanma oluyor. Siz burada selam verip geçip gitmeniz lazım. Peygamberimiz de işte diyor ki bizim insanımıza, bana benden selam götür diyor. Ya iyi de kardeşim, Peygamberimiz şu anda burada durmuyor. Aleyküm selam. Tabii ki Allah ruhumu iade eder, ben selamları alırım diyor ama yani başka Müslümanlara eziyet etmeden buradan bir an önce çekip gitmek lazım. Selam verip gitmek lazım. Ondan sonra da zaten siz Peygamber'e salavat getirdiniz. Allah da sizin salavatınızı ona ulaştırır. Bu Hazreti Ebu Bekir'in kabri şerifi buradan gözükür. Burada Hazreti Ömer'in kabri buradan gözükür. Bunun çok hazin hikayeleri vardır. Peygamberimizin yanına Ayşe validemiz gömülmek ister ama Ebu Bekir ondan izin alır. Ebu Bekir'i Peygamberimiz ister yanına gömülmesini. Ömer de buraya gömülmek ister. Ömer de Ayşe'den izin alır. Ayşe anamız, validemiz, bugün onun evliliği Türkiye'de Peygamberimize konuşuluyor. Peygamberin evliliği, peygamber gibi bir insanın evliliği bu kadar fütursuzca konuşulması ne kadar nezakete, ne kadar dindarlığa, ne kadar insanlığa, bir ümmetin peygamberinin eşinin yaşı, onunla hangi yaşta ne şekilde evlendi, o tarihte tarihler çok sağlıklı kaydedilmiyor. Efendim işte çocuk yaştaydı, şuydu buydu, o dönemin adetleri, o dönemin görgüleri, o dönemi o dönem içinde araştırmak gerekirken işte o Ayşe anamız kaldı ki Kur'an bize sizin anneleriniz diyor. İnsan annesini eleştirir mi? İnsan annesinin evliliğiyle ilgili yadırgar mı? Neyse şimdi burada kardeşlerim Ayşe anamız buraya defnedilmek arzu ederken Ömer radıyallahu anh ondan izin alıyor. O da Ömer'in Peygamberimizin yanına defnedilmesine yani kabrinin buraya, cesedinin buraya konmasına Ayşe anamız izin veriyor. Böylece Peygamber Efendimiz, Ebu Bekir ve Ömer üçü kabirde de beraberler kardeşlerim. Başka bir resme geçiyorum buradan. Şimdi burada Peygamber Efendimizin ravzasını, Peygamber Efendimizin kabri şerifini daha net görüyoruz. Huna esselamu alen nebi ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Huna burası, şurası şu alan. Esselamu ala Resulillah. Allah Resulüne selam verilen yer. Buradan selamlayacaksın. Yani buradan üfür, buradan işte sadece yapacağın şey Esselamu aleyke ya Resulallah. Bu kadar dememiz gerekiyor. İşte bizim falan camedanın, falanın gelininin, falan damadının sana selam var. Yani peygamberimizden Allah'tan ister gibi şeyler falan istenmez. Sana selam var. Ne yapıyorsun? <laughs> Böyle bunun bazen şeyinden çıkarabiliyoruz işi çerçevesinden. Selamun aleyke ya Resulallah diye edep içinde selam verip çıkıp gitmemiz gerekirken başka insanlar da bekletiyor. Burada La ilahe illallah melikul hakkul mübin Muhammed Resulullah sadık vaadil emin bildiğimiz bu tevhidle ilgili bu güzel bir cümleyi 3-4 defa burada tekrar etmiş Peygamber Efendimizin. Burada bakın bir tanesini koparmışlar. Ne hazin ki bir tanesini almışlar. Tüm güvenlik tedbirine rağmen. Biliyorsunuz bizim insanımız Ayasofya'nın kapısını koparıp evine götürüyor. Böyle kutsal yerden bir şey götürmeyi cennete gireceğim zanneder. Oysa bu buraya aittir ve burada korunmalıdır. Peygambere ait bir demir parçasını, onu koruyan, kafesi muhafaza eden bir şeyi koparıp götürmen, onu oradan çalmak, onu oradan almak nasıl bir İslam, nasıl bir Müslümanlık duygusu olabilir anlayamadım. Bu Mescid-i Nebevi'nin yine duvarında demin okuduğumuz ayet-i kerimenin daha uzaktan görünüşü. Ya eyyühellezine amenu la tarfa'u esvatakum. Hucurat suresinin ilk ayetleri bunlar. Ve la teceru bil kavli kecehri ba'dukum. Diğer ayetler de var. Bunları da zaman zaman işleyeceğiz. Şimdi geldik Mescid-i Nebevi'nin hanımların gireceği kapıya. Bak Al-Nisa Gate demiş. Hanımlar bak kapısı. Babun Nisa Arapça buraya yazmış. En-Nisa sağ buraya yazmış. Ama tabii Türkçe bir yazı göremezsiniz. Bizim şeyler şu Al-Nisa mesela for ladies dese belki biraz daha anlayacak ama bilemiyor bizim insanımız. Burada bir ayeti kerime yine yer alıyor. Ama bu üst taraftaki yazılara da bakalım. Şimdi burada Ve yudahhirakum tatira. Allah sizi tertemiz etti diyor. Ya ehlel beyt. Peygamber Efendimizin aile efradına onlar tertemizdir diyor. Siz işte hayatlarına dikkat etmelerini söylüyor ayet-i kerimede. Bunları uzun uzun işleyeceğiz. Çok zaman almasın diye sadece Mescid-i Nebevi'nin birkaç köşesini. Bunlar ayakkabılık kardeşlerim. Güzel ayakkabılıklar bunlar. Tabi buraya ayakkabınızı bırakırsanız nasıl bulacaksınız o kadar kalabalıkta. Evet. Ayet-i kerime burada daha net anlaşılıyor. Bu hanımlar kapısı olmasını Peygamber Efendimiz istiyor. Tabi o gün kapı bugün kapı değil ama bu diyor kapıyı hanımlara bıraksanız olur mu diye sahabelerden rica ediyor. Bu kapı hanımların kapısı olsun diyor. Hanımlar buradan girsin diyor Mescid-i Nebevi'ye. Biz ne yapıyoruz? Ama tabii ki burada duvar gibi örmüşler. Bunlar hiçbiri mermer değil. Bunların hepsi alçı ve çok nezaketsiz olur ama kaba yapılmış. Tarihi estetiğe ve güzelliğe uymuyor. Önceki dönemler ki minare, önceki dönemler yani 80'li yıllar öncesi, efendim 60'lı 70'li yıllardaki Mescid-i Nebevi'nin kubbesi, kubbeyi Hadra, yeşil kubbe. Bu da bahçeden görünüşü Mescid-i Nebevi'nin kubbesinin. İşte eski minare burada. Bu şunlar kardeşlerim, bunlardan yüzlerce var. Bunlar şemsiye biliyorsun açılıyor ama Türk halkı bunlara diyor saat kulesinin önünde duran, bu saat kulesinden bakın yüzlercesi var mescidi. Geniş açıdan baktığımızda. Bu daha sonra şimdiki şu anda namaz kıldırdığı imamın yapılmış bir kubbedir. Şu anda burada namaz kıldırıyorlar. Çünkü burası türbe var bunun altında. O estetikle bu estetiğe dikkat eder. Bu yeni teknolojiyle yapılmış. Bu tarihi Osmanlı yapısıdır. Evet bakalım şimdi. Mescid-i Nebevi'nin yeşil kubbeyi, Kubbe-i Hadra'yı daha yakından görüyoruz. Şuradaki pencereler, estetikler hepsi yeşille kapandığı için buralar hoş gözükmüyor olabilir. Keşke tamamı yeşille değil de buralar altın işlemeli. Böyle bu pencereler yeniden restore edilebilse. Evet, kıble tarafından görüyoruz. Burada bir şey söylemeden geçmeyeceğim. Şimdi bu bahçe kapısı dedik. Bahçe kapısı. Bu taraf kıble tarafıdır. Şu alan daha sonra genişletme olarak yapılmış. Bu alanda cenazeler kılınıyor iç tarafında. Şimdi bizim Türk hacıları şuraya oturuyorlar. Mescide dönüyorlar. Başlıyorlar dualar etmeye. Peygamberimize Medine'ye varamadım. İşte peygambere doyamadım. Aslında Medine'nin içine girmişler. Peygamber Efendimiz huzuruna varmışlar. Medine'ye varamadım diyorlar burada. Yetkililer de diyor ki yaptığınız bidattır, haramdır. Gidin mescidin içinden dua yapın. Bizimkiler de dinlemiyorlar.
Ve bu Mescid-i Nebevi'nin güzel manzaralarıyla videomuza veda ediyoruz. Bu da yeni teknoloji minareler. 80'li yıllarda yapılmış. İçi asansörlü, böyle bina yapar gibi estetikten uzak, işte saraylardaki şeyleri andıran böyle vallahi kimse kusura bakmasın, kaba yapılar. Mescid-i Nebevi olduğu için, mübarek yer olduğu için. Peygamberimiz hürmetine biz buraya dedik ama inşaatları, şeyleri Efendimiz'e, onun estetiğine karşıda bir oteli görüyorsunuz. Böyle yapmışlar Mescid-i Nebevi'nin minarelerini kardeşlerim. Mescid-i Nebevi içerisinde Mescid-i Nebevi ile ilgili, Kabe ile ilgili o kadar işlememiz gereken levhalar, o kadar güzellikler var ki bunları sizlerle paylaşacağız. Mescid-i Nebevi'nin bu güzel görüntüler içerisinde gönlünüz peygamber sevgisiyle, ahlakıyla dolsun. Onun şefaatine mazhar olun. Onun ahlakına mazhar olun. Onu doğru ve iyi anlayın. O bizimle olsun. Biz onunla olalım. O bizim peygamberimiz. O bizim yolumuzu çiziyor. Allah onu son peygamber olarak yarattı, gönderdi. Dolayısıyla bütün insanların hatası vardır. Onun hatası yoktur. Çünkü Allah'ın korumasında ve terbiyesindedir o. Onun evliliği de böyledir. O bir yanlış evlilik yapmaz. Yanlış bir şey yapmaz. Şimdiki bakış açılarıyla, günlük zayıf değerlendirmeleriyle oradan bir açık ve bir boşluk peygamberimize bir şey itham edebileceğini zannedenler gelsinler, karşımıza çıksınlar. Biz onlarla konuşuruz. Peygamberimizin evliliğinde müminleri, Müslümanları üzebilecek hiçbir şey yoktur. Hazreti Fatıma'nın evliliği de böyle, Hazreti Hatice anamız da böyle. O peygamberdir ve peygamber evliliklerinde Allah'ın başta rızası vardır. Allah'ın onu yönlendirmesi vardır. Bilmediğimiz hikmetler vardır. Hayırlar, bereketler vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, Ayşe anamız, o annemiz, o kadın, Peygamberimizle ilgili bütün bilgileri bugün İslam alemine, Müslümanlara her türlü bilgileri aktarmış bilge bir anadır. Peygambere en yakın olma şerefini kazanmış insandır. Bundan daha büyük şeref yoktur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Hoşçakalınız.